Merhaba arkadaşlar. Aşırı istek üzerine bugün iki zamanlı motor yağlarını anlatıyoruz. Yağ konusu çok zor ve uzun bir konudur ve kafanızın karışmaması için yağların A P I T C, J S O F C, I S O L G D gibi derece ve sınıflarına girmeyeceğim. İki zamanlı motor yağları üç kısımdır. Bunlardan birincisi mineral yağlardır, ikincisi yarı sentetik yağlardır, üçüncüsü ise tam sentetik yağlardır. İki zamanlı mineral yağların yanıcı özelliği fazladır. Sentetik katkısı yoktur. Mobilet ve scooter yağlarıdır ve bir litre benzine yağın kalitesine göre elli veya altmış cc mineral yağ katılır. Yarı sentetik yağlar ise sentetik katkılı yağlardır. Kalitesi yüksektir. iki yüz dereceden daha yüksek ısıya dayanıklıdır. Yüksek ısıda yağlama görevini çok iyi yapar ve motoru korur ve günümüzün en iyi yağlarıdır ve bir litre benzine kalitesine göre otuz veya kırk cc yarı sentetik yağ katılır. Tam sentetik yağların ise sadece adı vardır, kendisi yoktur. Hiçbir yağ yüzde yüz tam sentetik değildir. Şimdi gelelim doğru bilinen yanlışlara. otuz numara ve yirmi elli numara yağlar iki zamanlı motorlarda kullanılmaz. Nedeni ise bu yağlar kalındır, benzine tam olarak karışmaz, kurum yapar, içindeki kükürt miktarının fazla olması motora zarar verir. Motorun birbirine bağlantılı olan hareketli parçalarının arasına sızıp onları tam olarak yağlayamaz. Mineral yağ ile yarı sentetik yağ nasıl anlayacağız? Mineral yağ, mineral yağların kutusunun dışında J S O F B diye yazar. Yarı sentetik yağın kutusunda ise J S O F C diye yazar. Alacağınız yağın kutusunun kapağının altında mutlaka alüminyum folyo olmalıdır. Kaliteli sentetik bazlı yağlar kullanın. Motorunuz ile dağda, derede, yarı yolda kalmayın. Hoşça kalın.